Ladies and gentlemen.
Brezilya'dan herkese selamlar. Muhteşem bir video ile karşınızdayım. Brezilya'ya gitmek için 12 saat süren uçuşun ardından Salvador Bahia'ya iniş yapıyoruz ve havalimanında Eduardo amca bizi karşılıyor. İlk olarak dikkatimi çeken otoparkta bulunan yeni ve farklı modellerdeki araçlar oluyor. Havalimanından direkt eve geçiyoruz ve o geceyi dinlenerek geçiriyorum. Sabah böyle bir güzelliğe uyandığım için çok şanslı hissediyorum. Daha sonra bir turist edasıyla gezmeye başlıyoruz ve ilk olarak şehrin tepesinde bulunan bazilikaya geçiyoruz. Bu bazilika gerçekten hem tarihsel olarak hem de mimari olarak muhteşem. Daha sonrasında çok da uzakta bulunmayan deniz feneri kısmına geçiyoruz. Gün batımına yakın olduğu için çok güzel bir görüntü bizi bekliyor. Gerçekten manzaraya karşı ağzım açık kalmıştı burada. Brezilya genelinde güvenlik nedeniyle çok rahat sokaklarda elimde telefonla veya kamerayla yürüyerek video çekemiyorum maalesef. O yüzden ufak ufak görüntülerle size yaşadığım hisleri anlatmaya çalışıyorum. Daha sonra yemek yiyip eve dönüyoruz.
O da Marinha lá, o Clube Piraquê, que é na Lagoa Rodrigo de Freitas, só.
Ve bu arada güzel yorumlarınızı görünce gerçekten mutlu oluyorum. Aşağıda yorum bırakmayı, videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayalım. İkinci günümüzde Salvador'un eski kent kısmına geçiyoruz. Şu anda bulunduğum kısımda Michael Jackson'ın They Don't Care About Us şarkısının video klibinin çekildiği yerleri görüyorsunuz. Güzel güzel yorumlar da atın. Biraz mutlu olayım. Eski kentin içinde gezerken burada çok yaygın olan kokonat suyunu direkt taze olarak yerinden içiyoruz.
Salvador'da da İzmir'de olduğu gibi bir asansör mevcut. Asansörün etrafında çok güzel görüntüler yakalayabileceğimiz balkonlar bulunuyor. Bu balkonlarda dondurma yiyerek gün batımını izliyoruz. Burası yazlık bir site içinde bulunan bir villa. Hem havuzu var hem de o tesislerin içinde bulunan işte spor alanları, koşu alanları gibi şeylerden yararlanabiliyorsunuz. Bunun dışında golf arabasıyla sahile bırakma servisleri de var. Bu çok zevkliydi.
I touch your ego, you put the blame on
Evin bahçesinde mango, kokonat gibi tropik meyveler de bulunuyordu. Bunun dışında Airbnb'den kiraya veriyorlar. Linkini de bırakayım. Yolunuz düşerse mutlaka uğrayın.
that I love you,
Bunlar da basan bir şeymiş.
and I know you do.
Burada. Buna basarsanız çok fena. Saat 10 şu an. Her gün erken uyanıyoruz. Saat 7 gibi ayaktayız. Hafta içi zaten 4.30-5'te kalkıyorum. Saati yakalamak için işbaşı yapıyoruz çünkü. O saatler dışında yani hafta sonu işte cumartesi pazar böyle geç kalkıyoruz. Sonra 7.30-8 gibi kalkıp işte hafta sonları da kahvaltı yapıp böyle emekli hayatı gibi yaşıyoruz resmen. Sahil kıyısı, envai çeşit tropik meyve. Ondan sonra yürüyüş, sohbet, <laughs> mangal, kahve, çay. Sıfır stres, kimse bir şey acele etmiyor. Kimsenin öyle şu eksik, bu eksik, şuraya yetişmem lazım derdi yok.
Remember now, and it's too good to be true.
Brezilya'da en sevdiğim şeylerden birisi de plajların çok geniş olması ve tamamı halka açık ve ücretsiz.
But the love that I felt was so blue. Tried the night, tried the night. Once again now, I'm sorry to show you the truth. But I just gotta say that I love you, and I know.
Brezilya'da domino oynamak gerçekten çok yaygın. Bizdeki okey kültürüne yakın diyebiliriz.
When I touch your skin, I felt light The summer breeze. We were two kids. Baby, remember, was it just a
Şu an yine kız arkadaşımın yaşadığı şehir, doğduğu şehir Aracaju'dayım. Benim ilk fark ettiğim şey ülkeye indiğimden beri bir sınıf farkı var. Yani beyazlarla siyahlar arasında, yani her beyaz için söylemiyorum bu arada ama genel olarak bir sınıf farkı görüyorum. Yani beyazlarda arabalar hep böyle yeni model, 2 senede 3 senede bir sıfır yeni araba alınıyor. Siyahlarda genellikle ya motosikletle ya bisikletle gezdiklerini görüyorum veya çok eski arabalar. Havalimanının park alanı böyle sırf yeni model arabalar. Yani böyle Jeep'ler, son model Volkswagen'ler, işte değişik kasa Ford'lar. Bir de araba kasaları da farklı. Araba kasaları Amerikan kasa olduğu için çok böyle hiç görmediğim, yani mesela belki Amerika'da da olmayan, Amerika Birleşik Devletleri'nde de olmayan modeller var. İnsanlar çok cana yakın. Aşırı böyle hizmet etmeye çalışıyorlar. İngilizce bilen yok bu arada. <laughs> Yani onu bir gelecekseniz Brezilya'ya kesinlikle tek başınıza gelmeyin. Bir grup halinde gelin çünkü iletişim olarak çok boşta kalacaksınız. Yani bu sosyalliği sağlayabilmek için dışarıda sosyalleşebilirsiniz. Şöyle işte dans, parti bilmem ne bir şeylere katılırsınız. Sahile gidersiniz. İşte orada bir iletişime geçebileceğiniz şeyleri bulabilirsiniz. Yani ya basit Portekizce birkaç kelime bilecek kadar öğrenin. Şimdilik bu kadar.